Bingöl-Elazığ karayolunda 24 Mayıs 1993'te usta birliklerine giderken teröristlerin saldırısında şehit olan sivil ve silahsız 33 asker, hain saldırının 29. yılında anılıyor. Bingöl-Elazığ karayolunda 24 Mayıs 1993'te bölücü terör örgütü PKK tarafından pusuya düşürülüp şehit edilen silahsız 33 asker olayının üzerinden 29 yıl geçti. 33 askerin anıt mezarını ziyaret eden Bingöl Şehit Aileleri, Gazileri ve İnsan Hakları Derneği Başkanı Vahap Baysal, 24 Mayıs 1993 yılı Bingöl için kara bir gün oldu. Elazığ ilinden Van, Muş, Erzurum ve Ağrı illerine giden askerlerimizin yolunu bu noktada kesen PKK terör örgütü, savunmasız ve silahsız 33 askerimizin araçlarının yolunu keserek araçlarından indirilip, hain ve alçakça PKK terör örgütü tarafından kurşunlara dizilerek şehit edilmişlerdir.
24 Mayıs 1993. Biz Bingöl ilimiz için kara bir gün. Kara gün. Ne yazık ki Elazığ'dan arabalara binip Van, Muş, Erzurum, Ağrı tarafına istikametine giden askerlerimizi bu noktada yolu keserek savunmasız, silahsız askerlerimizi araçlardan inerek hain, alçak, kahpe PKK terör örgütü tarafından yol kesilerek kurşunlara dizilerek şehit edildi. 24 Mayıs 1993'te bu hain, alçak PKK terör örgütü araçlarda kahraman askerlerimizde herhangi bir silah olduğunu bilseydi buna emin olun ki cesaret edip bu yola çıkamazlardı. Ama hainlikte, alçaklıkta sınır tanımayan PKK terör örgütü işbirlikçileri bunu bildiği için yola geldiler. Yola geldiler ve ne yazık ki o kara günü bize burada yaşattılar. Biz burayı 24 Mayıs'ta değil, devamlı her zaman, her zaman burayı ziyaret ediyoruz. Bingöl halkı olarak, Bingöl evlatları olarak bu evlatlar artık bizim evlatlarımızdır. Bağrımıza basmışız, devamlı buradayız. Şehit ailelerimizin aileleri hiç gözleri arkada buruk kalmasın. Devamlı yanlarındayız. Her zaman da yanlarında olacağız. Bizim için Çanakkale'de Cumbayır Tepesi'nde şehit olan kahramanlarımız neyse, Sarıkamış'ta şehit olan kahramanlarımız neyse bu evlatlarımız da onlardır. Hani diyorlar ya, bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda can vermek isteyen varsa vatandır. Eğer can vermezsek toprak uğruna bayrağımız rengini kandan almış. Bu olmasaydı bu vatanımız, bu toprağımız olmazdı. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıyız. İyi ki böyle bir evlatlarımız var. İyi ki öyle bir devletimiz var.
Baysal. 24 Mayıs 1993 günü. Bingöl Elazığ karayolunda.